Merhaba arkadaşlar, ben bugün kendim iPhone 16 video bir telefon yaptım şöyle.
Arkadaşlar, Miray bugün kendi elleriyle iPhone 16 marka bir telefon yaptı.
Bu ne?
Şimdi onun kutu açılımını yapacağız.
Makas yok.
O zaman videoyu durduralım.
Bak bu durdum. Hadi açalım.
Evet, makasımız geldi. Şimdi makasla bunu keseceğiz.
Evet. Ay.
Kes güzel kızım.
Arkadaşlar ben yakın keseceğim. Baba bitti. Ay. Açıyoruz heyecanla. Baba sen hangi rengi düşünüyorsun?
Sarı.
Hayır. Ben söylemiyorum.
Tamam.
Çünkü ben yaptım yani.
İçinden hangi renk çıkacak biz de bilmiyoruz.
Baba.
Evet, kutu açılımını yaptık.
Evet. Baba gözünü kapat.
Kapattım.
Pembe. <clears throat>
Oo, şimdi kamerayı çevirelim.
Niye?
Kamera dönmüyor ki.
Baba hayır. Ya böyle tutalım.
Böyle göster.
Arkadaşlar bakın telefon yaptım. Arkasında da böyle kamerası var. 4 5'li kamera.
Hı hı.
Burada bir böyle. Bu benim Apple çizme şeklim.
Kapatma.
Zaten buradaki Apple'ı da annem çizmişti benim için. Bugün açayım.
Miray harika olmuş biliyor musun? Tebrik ederim.
Daha fazla içinde bir şeyler daha var.
Neler varmış içinde acaba başka?
Ay. Nereden açacaktım unuttum.
Yoksa bir kulaklık mı var?
Göstereceğim. Ta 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 ta.
Wow!
Durun açayım.
Kablosuz kulaklık.
Evet, kablosuz kulaklık şöyle.
İçinde iki tane.
Kulağıma bile takabiliyorum.
Harika.
Takmıştım. Nasıl olmuş arkadaşlar?
Bence harika olmuş.
Yeni YouTuber'ımızı sevenler videoya like atsın lütfen. Bum bum bum.
Evet arkadaşlar, bundan sonra bu kanalda Miray ile birlikte ve Simay ile birlikte bazı videolar çekeceğiz.
Pembe like. Evet.
Bunları paylaşacağız.
Hı hı. Evet.
Kanalımıza abone olun, bizi beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hı hı. Zil tuşuna da basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye.
Bay bay.